Taze nane, hem sağlık hem de mutfakta yaygın olarak kullanılan bir bitkidir. İşte taze nane yapraklarının bazı faydaları ve nasıl kullanılabileceği hakkında bilgiler. Sindirim sistemi. Taze nane, sindirim sorunlarına iyi gelir. Mide bulantısı, hazımsızlık, gaz ve şişkinlik gibi sindirim sorunlarını hafifletebilir. Bir fincan nane çayı içmek veya yemeklere taze nane eklemek sindirim sağlığını desteklemeye yardımcı olabilir. Solunum yolu rahatlığı. Taze nane, solunum yollarını rahatlatıcı etkisiyle bilinir. Soğuk algınlığı, grip, öksürük ve sinüs tıkanıklığı gibi solunum yolu rahatsızlıklarında taze nane kullanmak rahatlama sağlayabilir. Nane buharı etmek veya nane yağı ile göğüs ve boğaz bölgesine masaj yapmak. Antioksidan etki. Nane yaprakları, güçlü antioksidan özelliklere sahiptir. Vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücrelere zarar vermesini önleyebilirler. Bu nedenle taze nane tüketimi, genel sağlığı desteklemeye yardımcı olabilir. Stres azaltma. Taze nane, sakinleştirici etkisiyle bilinir. Nane çayı içmek veya nane yağı aromaterapi yöntemiyle kullanmak, stresi azaltabilir ve rahatlama sağlayabilir. Taze naneyi kullanmanın birkaç yolu vardır. Nane çayı. Birkaç taze nane yaprağını sıcak suyla demleyerek nane çayı elde edebilirsiniz. Çayı süzerek ve isteğe bağlı olarak bal veya limon ekleyerek tüketebilirsiniz. Yemeklere ekleme. Taze nane yapraklarını salatalara, çorbaların üstüne veya yemeklerin üzerine ekleyerek taze bir aroma ve lezzet katabilirsiniz. Smoothie ve sulara katma. Taze naneyi smoothie veya meyve sularına ekleyerek ferahlatıcı bir içecek elde edebilirsiniz. Aromaterapi, nane yağını kullanarak masaj yapabilir. Buhar banyosu veya difüzörle nane kokusunu ortama yayabilirsiniz. Bu şekilde sakinleştirici etkisinden faydalanabilirsiniz. Taze nane, genellikle güvenli bir bitkidir. Ancak bazı kişilerde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Eğer taze naneye alerjiniz varsa veya herhangi bir sağlık sorununuz varsa, kullanmadan önce bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir.